Herkese merhaba. Bu videoda bin dokuz yüz yetmiş iki Nobel Edebiyat Ödülü sahibi ünlü Alman yazar Heinrich Böll konumuz olacak. Heinrich Böll eserleri arasından seçtiğim bazı kitaplara geçmeden evvel isterseniz gelin kısaca Heinrich Böll'ü bir tanıyalım. Heinrich Theodor Böll yirmi bir Aralık bin dokuz yüz on yedide Almanya Köln'de dünyaya geldi. Eğitim hayatından sonra patlak veren İkinci Dünya Savaşı sırasında Alman ordusunda görev yaptı. bin dokuz yüz kırk beşte savaşın bitimi ve Almanların teslim olması sonucunda Amerikalılara ve İngilizlere esir düştü. Savaşın ardından memleketi olan Köln'e geri döndü. Bir süre ailesinin işletmesinde ve belediyede çalıştı. otuz yaşına geldiğinde ise yazar olmak istediğine karar verdi. İlk romanını bin dokuz yüz kırk dokuz yılında yayımlatmayı başardı. bin dokuz yüz seksenli yıllara kadar pek çok hikaye ve roman yayımladı. Bu videoda da konumuz olacak olan Savaş Bitince, Palyaço ve Dokuz Buçukta Bilardo isimli eserleriyle birlikte savaşın ve savaş sonrası travmaların analizini yaptı. Heinrich Böll ile ilgili en önemli tartışmalar bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yaşanmıştır. Heinrich Böll, Kızıl Ordu fraksiyonu veya Baader-Meinhof çetesi olarak bilinen sosyalist terörist örgütle ilgili yapmış olduğu açıklamalar dolayısıyla fazlaca tepki çekti. bin dokuz yüz yetmiş iki senesinde Nobel Edebiyat Ödülünü aldıktan sonra Heinrich Böll, ülkesinde önemli bir aydın olarak kabul ediliyordu. Baader-Meinhof çetesinin üyelerinin yargılaması konusunda sadece adil yargılama talep ettiği için milliyetçiler ve muhafazakarlar tarafından terörist olmakla suçlandı. Gerçekten de birkaç sene sonra Andreas Baader ve Ulrike Meinhof oldukça şüpheli şekilde hücrelerinde ölü bulunacaktı. Konuyla ilgili bir film izlemek isteyenler için Uli Edel'in iki bin sekiz yapımı Der Baader-Meinhof Komplex filmini şiddetle öneriyorum. Heinrich Böll, özellikle Katharina Blum'un Çiğnenen Onuru isimli eserinde modern Alman basınını tüm çıplaklığıyla ortaya dökecek ve eleştirecekti. Der Spiegel başta olmak üzere pek çok ana akım Alman gazetesi Heinrich Böll'ü belki de bu sebeple terörist ilan etmişti. Şimdi isterseniz gelin Heinrich Böll'ün yazmış olduğu bazı eserlere bir bakalım. Katharina Blum'un Çiğnenen Onuru, Heinrich Böll. Katharina Blum genç bir hizmetçidir. Bir partide genç ve yakışıklı Ludwig Götten isimli adamla tanışır ve bu adamla bir gece geçirir. Ne var ki Ludwig aranan bir banka soyguncusudur. Şahitler Ludwig'in Katharina'nın evinden çıktığını söylerler ve genç kadının evinde gazeteciler akın eder.
Kızıl Ordu fraksiyonu dehşeti yetmişli yıllarda bütün Batı Almanya'yı kasıp kavurmaktadır. İnsanlar ciddi bir paranoya yaşamakta, Kızıl Ordu fraksiyonunun bir sonraki eyleminin kurbanı olma korkusuyla hareket etmektedirler. Güvenlik önlemlerini üst seviyeye çıkaran Batı Alman polisi, Katharina'yı sanki bir teröristmiş gibi sorgular. Bu, bu sırada Ludwig kayıptır. Die Zeitung başta olmak üzere tüm basın Katharina'yı yardım ve yataklık etmekten suçlu ilan etmiştir. Katharina ciddi bir ruhsal bunalıma girer ve ona çok yüklenen bir gazeteciyi öfke anında öldürür. Bu esnada da Ludwig yakalanır. Heinrich Böll burada suçun ve suçlunun ne ve kim olduğu sorularına eğiliyor. Gerçek suçlu kimdir? Bu kurgusal yapıtta yer aldığı gibi aslında tamamen suçsuz bir insan suçlu ilan edildikten sonra suç işlemeye itilebilir mi? Heinrich Böll, modern gazeteciliğin soytarılığa ve iftiracılığa nasıl dönüşebileceğini, basının ne kadar önemli bir güç olduğunu da vurgulamaktadır. Savaş Bitince, Heinrich Böll. Heinrich Böll'ün bin dokuz yüz altmış iki yılında Savaş Çıktığında isimli eserle birlikte yayımladığı, İkinci Dünya Savaşı'nın bitişini konu alan hikayelerin derlemesinden oluşan bir eserdir Savaş Bitince. Kitap, yazarın da belirttiği gibi yazarın humar yani uykuyla uyanıklık arası bir gözle ne toz pembe ne de kapkara, tam da mavi ve tam da olması gerektiği gibi realist bir gözle gözlemlediklerini okura aktardığı hikaye türünden eserlerini içeriyor. Hikayelerinin genelinde savaş sırasında bir marangoz ya da bir öğrenci, bir Alman ya da bir Rus, herkes eşittir diyor Heinrich Böll. Ölüm, savaşın yarattığı en büyük trajedi, herkesi eşit kılar diyor. İnsan savaşın acımasızlığı ve anlamsızlığı önünde aynı oranda acizdir diyor. Bütün ölülerin derilerinin rengi aynıdır diyor daha tanıdık bir ifadeyle. Söz gelimi Ağaçlı Yolda Bir Buluşma isimdeki hikayede on dokuz yaşında gencecik bir asker, yaşlı bir teğmenin kollarına can verir. Savaş, genç, yaşlı ayırt etmeden herkesi ölümün kucağına bırakır. Savaşın olduğu yerde insani herhangi bir değerden bahsetmek mümkün değildir. Savaş sırasında ordudaki rütbelerin de yaşın da önemi kalmaz. İnsana özgü her türlü farklılık da ortadan kalkar ölümün soğuk nefesi karşısında. Yine yazarın bu eserde yer verdiği Bir Ekmek Torbasına Olanlar isimli hikayesi, savaşın absürtlüğünü gözler önüne seren ve belki de kitabın en çarpıcı hikayesidir. Bu hikayede de Böll'ün ısrarla belirttiği gibi savaş, yalnızca elden ele dolaşan bir ekmek torbası gibi maddeleri değil, etkilediği topraklar üzerinde yaşayan tüm insanları bir yerden bir yere sürüklemekte ve tüm insanların hayatını alt üst etmektedir.
Yazarın kullandığı ekmek torbası metaforu bence bu kitapta toplanan hikayelerinde kullandığı tüm metaforlardan daha etkili bir benzeşim. Heinrich Böll özetle ekmek torbaları, kahramanlar ve sıradan insanların yaşadıkları acılar hepsi tüm savaşlarda ortaktır. Hikayede bahsi geçen torba gezegeni vuran ilk savaşta kullanılmış, sonra ikinci savaşta da kullanılmıştır. Torba değişmediği gibi insanlar da değişmemiş, her savaşla birlikte kullanılan silahlar değişse de yaşanan acılar aynı kalmıştır. Öte yandan kitaba verilmiş olan Savaş Bitince ismi yazarın savaşın tek düşman olmadığı yönündeki izlenimlerini de kapsar nitelikte. Savaş bittiğinde savaşın getirdiği başıboşluk durumunu avantaja çevirmeye çalışan pek çok kötü niyetli insan ortaya çıkmıştır. Yazar hikayelerinde bu savaşı paraya nasıl çeviririm düşüncesindeki insanları hedef alan ifadelere değer vermiştir ve bu tip insanların sayısı hiç de azımsanamayacak düzeydedir ki tarih her savaşın sonunda yağmacıların, eli soyucuların varlığını bize Böll'den önce de sonra da göstermiştir. Sözün özü bu eseri neden okumalıyım faslına gelirsek şunu söyleyebilirim. Heinrich Böll İkinci Dünya Savaşı'na katılmış, bin dokuz yüz kırk beş senesine kadar da savaş esiri olarak mahpusluk yaşamış, hem savaş öncesini hem savaşı hem de savaş sonrasını yaşamış, gözlem yeteneği ve dolayısıyla kalemi hayli kuvvetli bir yazar olduğunu her hikayesinde, her romanda göstermiştir. Yazma sürecinin bütün bir hayatı ve deneyimleri kapsar nitelikte olduğunu kitabın son cümlesinde şöyle özetlemektedir. Yazmayı oldum olası isterdim. Çok erken denedim bunu ama sözleri ancak sonraları buldum. Palyaço, Heinrich Böll. Heinrich Böll'ün bin dokuz yüz altmış üç yılında yayınlanan kitabı Palyaço, yazarın diğer kitapları gibi Alman toplumunun ve modern dünyanın eleştirisinin yapıldığı bir eserdir. Heinrich Böll'ün oldukça vurucu bir dille anlattığı hikaye özetle şu şekildedir. Hans Schneyer oldukça varlıklı protestan bir ailenin çocuğudur. Ailesinin tüm engelleme çabalarına rağmen palyaçoluk mesleğini seçmiştir. Başlarda oldukça eğlenceli ve kazançlı görünen palyaçoluk, Hans için gittikçe daha da zor bir hal alır. Palyaçoluğun zaten toplum tarafından aşağıda görülen bir iş olması, Hans'ın sanat olarak değerlendirdiği bu işin izleyiciler tarafından böyle algılanmaması Hans'ın işini daha da zorlaştırmaktadır.
Sevdiği kadınla birlikte yaşayan Hans, kadına evlilik teklif eder fakat kadın Katoliktir ve doğacak çocuklarını Katolik olarak yetiştirmek istediğini belirtir. Hans, dindar olmasa da sevdiği kadının bu isteğini kabul etmez ve kadından ayrılır. Daha sonra kadının başka bir erkekle evlendiğini öğrenir. Genç adam içten içe bu ayrılığın palyaçolukla ilgisi olduğunu düşünmeden edemez. Hans'ın palyaçoluktan elde ettiği gelir sürekli azalmaktadır. Bir süre sonra genç adam artık temel ihtiyaçlarını karşılamaya bile yetmeyecek kadar para kazanmaya başlar. Menajeri ona iş bulmakta zorlanmaktadır. Bu esnada Hans dizinden sakatlanarak büyük bir talihsizlik ve umutsuzluk içine düşer. Sakatlıktan önce az da olsa para kazanan Hans artık palyaçoluk yapamamaktadır. Ekonomik durumu gitgide kötüleşen Hans, kimi zaman ziyaret ederek, kimi zaman da mektupla ailesinden ve yakın çevresinden para dilenmeye başlar. Babası fabrikatör olsa da Hans'a en ufak bir yardımda bulunmaz. Palyaço yirminci yüzyılın tüketim toplumunda ayakta kalmaya çalışan sıradan insanları oldukça mizahi bir dille anlatan önemli bir eserdir. Ait olduğu sosyal çevreyi elinin tersiyle iten Hans, hayattan da gitgide uzaklaştırılır ve ötekileştirilir. Bunun sonucunda bir dilenci muamelesi görür ve istese de eski sosyal çevresine tekrar girmeyi başaramaz. Palyaço metaforu bu eserde toplumun genel değer yargılarını sorgulayan bir maske halini alır. Değer ve inanç eleştirisi ise Hans'ın hayalinde iyi kalpli yaşlı bir palyaço olarak gördüğü Papa ile karşılaşmasıyla zirve yapar. Bu sorgulayan maske yirminci yüzyılın en isabetli eleştirilerinden birini göz önüne serer. İşte Palyaço kitabı bu sebeple bu denli rahatsız edici bulunmuş ve yayımlandığı ilk günden itibaren tartışılmıştır. Dokuz Buçukta Bilardo. Heinrich Böll. Mimar Robert Fahmel, savaş sırasında yıkıma sebep olmuş bir adamdır. Babası Heinrich'in yapmış olduğu bir manastırı askerliği sırasında dinamitle yıkmıştır. Savaş sonrası normal hayatına geri dönen Robert, her sabah kahvaltısını ettikten sonra dokuz buçukta müdavimi olduğu otelin bilardo salonuna geçmekte ve saat on bire kadar orada bilardo oynamaktadır. Robert'in havaya uçurduğu manastırın tekrar yapılmasına karar verilir ve Robert de kendi çizmiş olduğu projeyle yarışmaya katılır.
Heinrich Böll bu eserdeki manda ve kuzu imgeleriyle nesiller arası çatışmayı anlatmaktadır. Manda yıkıcı Nazileri temsil etmektedir. Kuzu ise kendi halindeki sıradan insanları ifade etmektedir. Bir nesil inşa ederken onlardan hemen sonra gelen nesil yıkıma neden olmuştur. Savaş sadece binaların değil, kuşkusuz ki tüm değerlerin yıkımıdır. Savaş sonrası ise canice yıkıma sebep olan aynı insanlar normal hayatlarına hiçbir şey olmamış gibi devam etmişler, birçoğu meydana gelen yıkıntılardan büyük servet elde etmişlerdir. Heinrich Böll hayatı boyunca toplamda otuzdan fazla eser yazdı. Bunların büyük bölümü hikayeler ve romanlardan oluşuyordu. Bazı eserleri de o öldükten sonra yayımlandı. Heinrich Böll savaş sonrası Alman aydınları için bir lokomotif oldu. Yazmış olduğu eserlerin yanı sıra her zaman insan hakları konusunda ateşli bir savunucu oldu. Alexander Solzhenitsyn Sovyet vatandaşlığından atıldığı zaman kanaldaki Solzhenitsyn videosunda da belirttiğim gibi Heinrich Böll kendisine evini açmıştır. Heinrich Böll her zaman insanlığın yanında olmuştur. Savaşın en büyük cinayet olduğunu nefesi yettiği sürece söylemeye devam etmiştir. Sizlerin de Heinrich Böll veya onun eserleriyle ilgili düşünceleriniz varsa lütfen yorumlarda belirtiniz. Bir sonraki videoya kadar şimdilik esen kalınız.